Değerli arkadaşlar, Kızılay'a bugün kan bağışladık. Epeydir gelemiyordum, müsait olamıyorduk. Yollardaydık. Çok şükür cumartesi günü erkenden işimiz bitti. Ve geldik. Kan bağışında bulunduk. Bu rutin hale getirmek lazım arkadaşlar. Çünkü kan vermek çok faydalı. Bir nevi kuyudan su çeker gibi. Kuyudan su çektikçe su gelir arkadaşlar. Eğer kuyudan su çekmezsek kuyu kurur. Aynen vücudumuzda kan bağışı yaparak hem o kanla üç kişiye kan ayrıştırılıyor. üç kişiye faydalı oluyor. Vücuttan kan çektikçe de arkadaşlar vücut kan üretir. Kan ürettikçe de taze kan olur vücudumuzda. Hem bize şifa olur, tansiyondur, kalp tıkanmasıdır, rahatsızlıklardır. Bu tür şeylere de bir nevi engel olur değerli arkadaşlar sebepler dairesinde. Kan bağışlamak için arkadaşlar ilk önce geliyoruz. Şurada form var, form alıp dolduruluyor. Daha sonra doktor kontrol ediyor kağıdı. Herhangi bir mania yoksa da kan bağışı yapılıyor. Allah kolaylık versin.
Aldım. Bayır çıkabilirim.
Yani sana koymaz bize.
Gerçekten mi söylüyorsun?
Evet.
Bu diş hastanesinin oradaki şeyden bahsetmiyor musun?
Ademlik var ya.
Şey, e,
Böyle ağam şu an bir bayır yok orada.
peki nereden çıkacağım?
Nereden gideceğim biliyor musun?
Anadolu Hastanesi'nden çıkacağım ben şimdi.
Nasıl?
Anadolu Hastanesi'nde Demir aşı vurduracağım.
Ha.
Cuma günü.
Tamam. Şimdi Anadolu Hastanesi'nden çıktın. Atatürk Caddesi'ne bağlanacaksın.
Buradayız.
Buradayız.
Stat var ya.
Hı.